Dil ne bilir şekeri, şerbeti? Aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne de ağaç verir nimeti? Elmayı, narı, daldan mı sandın? Baharı gönderir, Al gelin gibi Bir hazine ki Görünmez gibi O Cemil'dir Cemal prensibi Güzel yeşilden Aldan mı sandın Takdirden öte Muradın olmaz Çok istesen de inadın olmaz o uçurursa kanadın olmaz uçmayı kuştan kartaldan mı sandın? O uçurursa kanadın olmaz uçmayı kuştan kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun emriyle yerde kalabalıklar. O dilerse Hava çıkar balıklar, şu düzenli hayatı faldan mı Sandı Gördün göremedin, göz onun. Bildin bilemedin, öz onun. Yedin yemedin, söz onun. Kelamı dudaktan, dilden mi sandın? dilerse azlar çok olur. O dilerse varlar yok olur. O dilerse açlar tok olur. Toplu paradan, puldan mı salon. gülersin, kah dil hülsün göz yaşına. Gün olur tuz bulamazsın aşına. Dün bugün ne geldiyse başına eden odur, eyleyen o. Kuldan mı sandın? Dün bugün ne geldiyse başına eden odur, eyleyen o. Kuldan mı sandın? Ateşini söndürdün, suyunda kaldın. Sütünü içtin de koyunda kaldın. Bir ömür yaşadın, oyunda kaldın. Dünyayı evlattan maldan mı sandın? Onun sanatı kilimin nakışında. Onun şefkati ananın bakışında. Onun rahmeti suyun akışında. Suyu çeşmeden, gözden mi sayın Amele bakarsan ateşi tartar. Rahmete bakarsan ümidin artar. Kurtar beni Allah'ım kurtar. Gönül Necati, Amel mi sandın? Kurtar beni Allahım, Kurtar! Gönül Necati, Amel mi sandın?